Oriental poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma yeni videosuna hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber online kafa topu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün çarpı 2 etkinliği var arkadaşlar oyunda ve güzel maçlar yapacağımızı düşünüyorum. Hemen fantastikliğe girelim ve maçımıza dilerseniz artık başlayalım arkadaşlar. Rakibimiz ARFAVC 93. Eğer kardeşim sen de videoyu izliyorsan sana selam olsun diyelim arkadaşlar. Büyük kafa, büyük kale ve klon kaleci özel güçlerimizi alalım ve maçımızı artık başlayalım arkadaşlar. Bu arada denize falan gittim. Ondan dolayı video yükleyemedim birkaç gün arkadaşlar. Ama artık videomuza tam devam ediyorum. Hatta cuma günü 3 video yüklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet gençler, öyle yani. Bu arada rakip bağlantı kesti arkadaşlar. Kesin abi, çok da önemli değil yani. Biz her türlü maçımızı kazanacağız arkadaşlar. Aynen, hemen yeni bir rakip bulsun arkadaşlar. Bakalım rakibimiz kim olacak? İnceliğe biri oldu. Eğer kardeşim sen video izliyorsan eğer sana buradan selam olsun diyelim arkadaşlar. Bu arada FX'lerde benim yan hesabım arkadaşlar. Yeni açtım onu da. Buradan da maçlarımıza devam edeceğiz gençler. Evet lütfen sen de bağlantı kesme kardeşim artık. Yani şöyle bol şans falan yazalım. Neyse gerek yok. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Çok güzel abi, çok güzel. Ve özel gücünü kullanarak golü attı arkadaşlardan. Şimdi benim bir golü bir şekilde atmam lazım arkadaşlar. Ah be, ah be. Neyse gençler, sıkıntı yok. Alttan üfleyelim sana kardeş. Ve hayır hayır, olamaz. Neyse sen kullan kardeşim. Hayır abi, olamaz ya. Olamaz ya, dur. Evet işte bu durum 3-1 oldu. Evet 3-2 oldu durum. Bir tane benim daha şu an büyük kale özel gücüm var arkadaşlar. Ve işte bu abi. İşte bu be. Durum 3-3 arkadaşlar şu an. Biraz sessiz konuşuyorum şu an. Gece çekiyorum bu videoyu. Kusura bakmayın yani. Evet abi 3-3 şu an. Bu an işte bu 4-3 oldu durum. Evet. İşte bu 5-3 oldu. Bir tane buzlanma var arkadaşlar onda. 6-3 oldu, fark giderek artıyor arkadaşlar. <laughs> 7-3 oldu gençler durum. Olsun, sıkıntı yok. Farkında 3 arkadaşlar şu an. Evet 7-4 durum. Evet arkadaşlar, güzel maçlar oluyor yani. Videolarımız çok eğlenceli oluyor. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. O kadar uğraşıyorum yani. Umarım 100 abone oluruz arkadaşlar bir ay içinde. Büyük ihtimalle öyle de gözüküyor. Umarım bir ay içinde yani 100 abone oluruz arkadaşlar. 60 abone olsak bile iyi yani. Şu an ah be abi, adam bayağı farkı kapattı şu an. Oh, ah. İşte bu durum 8-6 oldu arkadaşlar. Konuşamadım abi. Durum şu an 8-6. Hadi be. İşte bu. 9-6 arkadaşlar durum.
9-6 oldu şu an. Hop işte bu abi. Durum 16 oldu gençler. Gittikçe fark açılıyor. Hop. Evet 11'e 6 oldu arkadaşlar. Evet biraz baskı. Baskı. Baskı yapalım. Gol yemeyelim, kalemize geçelim abi. Hadi vur artık sen de. Evet. Hop işte alttan üflerim abi. Golümü atarım. Durum 12-6 oldu arkadaşlar. Fark açtık ve rakip oyundan çıktı gençler. Evet bakalım videomuz kaç dakika olmuş arkadaşlar. Videomuz 4 dakika olmuş. Hemen artık videomuzu bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.